Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom. I wanna go boom, boom. Let's spend the night together, together in my room.
В мире не осталось искренних чувств. Я теперь иду. Kadınlar bizim baş tacımız, kadınlar bizim can yarımız, kadınlar bizim sevdamız, biz sevdamıza kurban oluruz.
Ben şiddetin karşısındayım bir kere. Güçlü güçsüzü ezemez, sindiremez. Yok öyle. Bir erkek, bırak bir erkeği, bir insan. Başka bir insanın yaşam hakkını elinden alamaz. Hele hele istediği olmayınca. Sırf erkek, erkek ya. Sırf erkek olduğu için kendinde böyle bir hakkı asla göremez. Asla. Erkeğin kadına uyguladığı fiziksel, psikolojik, duygusal şiddetin mantıklı bir yanı yok. Akla mantığa uygun bir yanı yok yani.
Qadındır hər evin yanan çırağı, hər güclü kişinin arxa dayağı. Qadınsız həyatın yoxdur marağı. Qadınlar, bayramınız mübarək olsun. Ürəyi təmizdir, ruhu təmizdir. Xəyalı bir nur tək sonsuz dənizdir. Qadın bir anadır, ana əzizdir. Qadınlar, bayramınız mübarək olsun. Kədər yaşı düşməsin gözdən yanağa. Acı söz gəlməsin dilə, dodağa. Öyrəşə bilmərik sizsiz yaşamağa. Qadınlar, bayramınız mübarək olsun.
Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka bir fotoğrafı vardır bir yerinde. Onu kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur. Senin adınla başlayan dualar ve biten senin adınla. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adamlara acımayı da beceremez. Bu da kalsın aklında. Bir kadın seni seviyorsa koklayarak öper seni. Seni seven bir kadın sevdiği kadar sarılabilirse sana vallahi kemiklerin kırılır. Ve bir kadın seni seviyorsa sen ne kadar güçlüysen o kadar güçlü hisseder kendini. Onu yanıltma.
İlk darbede yere çakılma oğlum. İlk imtihanda
Bir kadın güzel olduğu için sevilmez. Sevdiğin için güzeldir o. Bir kadının güzelliği bilmiyorum kaç para eder ama sevdiğin kadının bir gülüşü dünyalara değer. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Babası tarafından tecavüz edildi. Karar?
Serbest bırakıldı.
Sırf boşanmak istediği için çocuklarının gözünün önünde öldürüldü. Karar?
İki ay.
Bir kadın şiddete uğrarken yardım etmek istedi, yanlışlıkla cinayet işledi. Karar?
On iki yıl.
Ne arıyorsunuz yerde?
Adalet.
Adalet!
Saat on bir olmuş, annem hala kahvaltıyı hazırlayamadı.
Zıkkımın kökünü yesen inşallah. Senin o boynun kopmuyor kız. Kalk sen kahvaltı hazırla.
Gene tavuk.
Yeme yeme. Yeme ha, yeter, bıktım ha sizden.
Anne ben
Gene tavuk, gene o kızım yiyecek. Ye kızım, aferin. Benim kızım tavuk.
Bu da uçacak birazdan.
Sen yeme ya. Ya yeter.
Ne bakıyorsun öyle?
Hayvandır nedir ya? Gene tavuk, gene tavuk. Ben yiyeyim, yeme. Sen o zıkkımın kökünü ye. Zıkkım ye, zıkkım ye. Kahvaltıyı hazırlayayım. Yemek yapayım, önüne getireyim. Daha ne istiyorsun? Böyle bir ana bulmuşsan öp başına koy. Hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun. Anası kurbanı. Sizleri seviyorum. Annesiniz. Yeri geldi mi babasınız.
Anan kadın bacın, kadın sol yanın, kadındır nikahlı karın, biricik kızın. Saat üçte saat beşte demeyin sakın ulan, vicdanları yok mu buna destek olanların? Tecavüz edemezsin topuklusu varsa, açık saçık giyinmişse kıyafeti darsa, fark etmez cadde yahut tenha bir arsa, kimse yoksa dahi orada ya Allah duyarsa. Aç sesini duysun herkes yaptıkları ayıbı, bu ayıp ayıptan öte insanlığın kaybı.
Dice que ya no me quiere en tu vida, pero cuando estás borracho se te olvida. Pide que pongo en cero la mía, que te ves tan bonito de rodillas. Pa' volver contigo, baby, paso. Mándale un saludo a mi reemplazo.
Gelişim şu an yok. Bu konu
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela.
Bir gülüşün ömrüme bedel, gamzende o ruh
Ay dilimin senin içinde.
Bahar.
Yani kilo alıyorum. Ya param var, yiyorum yani.
Bugün bana döner ısmarla diyen kimdi?
Ne?
Dağlara geldik yoktunuz heval. Afrin'de leş olup koktunuz heval. Münbiç'ten sonra gelecek Sincar. Kandil'i unuttuk.
Tahrik olmuş, aklı durmuş, davetkarmış her halim, o masum, ben namussuz. Aldınız hayallerim, bağladınız ellerim, kimse duymadı sesim, kaç kez öldürdünüz.
İki, üç, dört. Gözlerim yolda, kulağım sesledim.
Another one bites the dust.